İtalya'nın başkenti Roma'dan selamlar. Şu an Türkçe'de halkların meydanı anlamına gelen Piazza del Popolo meydanındayım. Bu meydan Roma'nın en önemli meydanlarından bir tanesi. Meydanın tam ortasında 10. yüzyılda Mısır'da 2. Ramses'e adanarak dikilen bir dikiltaş bulunuyor. Bu dikiltaş 1500'lü yıllarda Roma'ya getirilmiş ve bu meydanın ortasına dikilmiş. Roma'nın en ünlü mekanlarından biri olan İspanyol merdivenlerinin önündeyim. İspanyol merdivenleri 1725 yılında 135 basamaklı olarak inşa edilmiş. Merdivenlere İspanyol merdivenleri denmesinin sebebi ise burada İspanya Büyükelçiliği'nin bulunmasıymış. Önceden turistlerin saatlerce İspanyol merdivenlerinde oturdukları söyleniyor fakat yeni bir yasa ile merdivenlere oturmak yasaklanmış. Merdivenlere oturmak yasak olduğu için polislerin oturanları kaldırmasını izlemek daha zevkli. Fotoğraf çekene kadar müsaade ediyorlar fakat uzun süre oturmaya müsaade etmiyorlar. İspanyol merdivenlerinden üzerindeki kiliseye kadar çıktım. Ve şu an tam karşımızda kilisenin balkonundan Vatikan'ı görüyoruz. İspanyol merdivenlerin üzerinde Senegalli birisiyle tanıştım.
Oui, Senegal, Turkey, frère.
Yeah.
Black and the white and the white black people.
Evet.
<laughs>
Bana saati sordu. Saatte gösterince telefonun ekranındaki Türk bayrağını gördü.
Ndeysaan.
Nerelisin dedi. Türkiye deyince ailesi İstanbul'da yaşıyormuş.
My family live in Istanbul.
Sonra burada bileklikler ve kemer satıyor. Bana direktmen verdi. Selam verdi. Ben de Cuman mübarek olsun dedim.
Cuma mübarek.
Cuma mübarek ya.
Selamun aleyküm. Musa Sow Demba Ba.
Sonra bana bunları hediye etti.
<laughs>
Ben satın almayacağım dedim ama hediye etti.
Oh, thank you.
Thank you. Teşekkür ederim.
Alhamdulillah.
Allah razı olsun.
Allah shukran ya habibu. <laughs> Sakalan nakalan Mamadou.
Thank you. Roma'da da İstanbul'dakiler gibi kestaneciler var. Trevi Aşk Çeşmesi'nin önündeyim. Bu çeşme 1762 yılında yapılmış. Ve çeşmeye gelen turistler omuzlarının üzerinden bu çeşmeye para atarak, daha doğrusu bu havuzda para atarak dilek tutuyorlar. Buradaki paralar gün sonunda Roma Büyükşehir Belediyesi tarafından toplanıp Roma'daki yoksul ailelere dağıtılıyormuş. Akıma biz de katılalım. Biraz da çeşme Türk lirası görsün. Evet, bu attığım Roma'ya tekrar gelmek için. Bu attığım da Roma'ya bir sonraki gelişimde yalnız gelmemek için. Atılan paralar böyle suyun içerisinde gözüküyor. Çeşmenin üzerindeki heykeller antik Yunan'daki su tanrılarını sembolize ediyormuş. Burası çok kalabalık ve burada oturmak yasak olmadığı için insanlar çeşmenin kenarında oturabiliyorlar. Çok güzel bir ortam ve manzara.
Milattan sonra 125 yılında inşa edilip günümüze kadar çok iyi korunan yapı Panteon'un önündeyim. Bu bina Antik Roma'nın tüm tanrıları için bir tapınak olarak inşa edilmiş. 7. yüzyıldan sonra ise kilise olarak kullanımına devam edilmiş ve günümüzde hala ayaklar üzerinde Roma'da bulunuyor. Panteon'un tepesinde 43 metre çapında bir kubbe bulunuyor ve kubbenin tam ortasında da 2 metreden biraz daha fazla çapa sahip olan bir pencere bulunuyor. Yaklaşık 1902 yıl önce yapılmış olan Panteon'un girişindeyim. Şu an bu muhteşem ve eski yapıya giriyorum. Navona Meydanı'ndayım. Bu meydan Roma'nın en önemli meydanlarından bir tanesi. Bu meydanda Roma'nın en ünlü çeşmelerinden Moor, Dört Nehir ve Neptün çeşmeleri de bulunuyor. Ve meydanın ortasında bir tane dikili taş var. Roma'da çok fazla dikili taş var. Nova Meydanı'nın ortasındaki en önemli çeşme olan Dört Nehir Çeşmesi'nin önündeyim. Bu çeşme Nil, Rio, Ganj ve Tuna nehirlerini dünyadaki dört büyük nehri temsil ediyormuş. Arkamda görmüş olduğunuz kale Kutsal Melek Kalesi ve bu kalenin Edirne ile bir alakası var. Edirne'ye ismini veren imparator, yani Edirne'nin eski ismi Hadrianopolis, yani Roma İmparatoru Hadrian ölümünden 15 yıl önce buraya bir anıt yaptırmış ve kendisi 138 yılında ölmüş. Kendisi öldükten sonra yaptırdığı anıta benzer bir şekilde tekrar binanın etrafı genişletilmiş ve büyük bir mozole haline getirilmiş. 590 yılında Sant'Angelo Kalesi, yani Kutsal Melek Kalesi ismini alan bu yapı günümüze kadar varlığını sürdürebilmiş. Kalenin tepesinde bulunan Angel Gabriel, yani Melek Cebrail heykeli konulduğu günden bugüne kadar gelememiş. Şu an kalenin üzerinde bulunan heykel 6. heykel. Heykel ilk olarak ahşaptan yapılmış fakat yıllar içerisinde gördüğü zararlar sebebiyle sürekli değiştirilmiş.
Lassù. E volavo, volavo felice più in alto del sole e ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù.
Una musica dolce suonava soltanto per me.
Roma'nın Antik Roma kısmındayım. Şu an arkamda Kolezyum duruyor. Kolezyumun inşasına milattan sonra 72 yılında Vespasius tarafından başlanıyor ve 8 yıl sonra milattan sonra 80 yılında Roma İmparatoru Titus tarafından inşası tamamlanıyor. Kolezyum, traverten, kireç taşı, tüf ve beton kaplı taşlar kullanılarak inşa ediliyor ve yapıldığı dönemlerde 50 bin ile 80 bin arasında insan bu kolezyumda gösteriler izleyebiliyormuş. Daha çok imparatorlar halkı ve kendilerini eğlendirmek için gladyatör dövüşleri, hayvan dövüşleri, daha önce yapılan savaşların canlandırılmaları ve güncel etkinliklerin yapıldığı bir alan olarak kullanılmış. Kolezyum, Roma İmparatorluğu'nun en önemli sembollerinden birisi. Günümüzde Paskalya öncesindeki her cuma Hristiyan Katolik dini lideri Papa tarafından Kolezyum'un içerisinde bir fener alayı düzenleniyormuş. Evet, buradaki fotoğrafta Kolezyum'un tahrip olmadan halini yukarıda görüyoruz. Daha sonra depremler ve tarihi eser kaçakçılığı nedeniyle alt taraftaki günümüzdeki şeklini almış. Kolezyum'da yapılan işkenceler, kanlı dövüşler, hayvanlara yapılan eziyetler. Bugün hayvan hakları savunuculuğuyla övünen Batı zihniyeti bu kanlı geçmişleriyle Kolezyum Müzesi'nde övünüyorlar. Bu gördüğümüz sütunlar, taşlar ise Kolezyum'daki senatörlerin oturduğu taşlarmış. Her taşın üzerinde senatörün ismi yazıyor. Bugünkü anlamıyla Kolezyum'daki protokol koltukları diyebiliriz. Evet, bu gördüğümüz alanda milattan sonra 80 yılından itibaren gladyatörler savaştırıldı. Hayvanlar birbirleriyle boğuşturuldu. Hatta insanlarla boğuşturuldu. İnsan ve hayvan katliamlarının zirve noktalarından birisi. Savaşsız bir katliam, sadece zevk için. Kolezyum 2007 yılında dünyanın 7 harikasından biri olarak seçiliyor ve günümüzde Roma'da turistlerin en uğrak noktalarından bir tanesi. Roma Forumu'na hemen girmeden hemen önce bizi bir çeşme karşılıyor. Bu çeşme Roma'nın şifalı suyu. İçelim bakalım.
Şu an Roma Forumu'nun içerisindeyim. Roma Forumu'nun tarihi milattan sonra 1. ve 5. yüzyıllara dayanıyor. İlk olarak Roma kurulduğunda küçük mahalleler şeklinde kurulmuş. Bu Roma Forumu da bu mahallelerin arasında Palatino ve Capitolino tepelerin arasında bir vadi olarak kalmış, boş bir vadiymiş. Daha sonra mahalleler büyüdükçe bu tarafa doğru genişlemeye başlamışlar ve burası mahallelerin merkezi haline gelmiş. Bu merkez daha sonra geliştirilerek Roma'nın günümüzdeki manasıyla çarşısı anlamına gelmiş. Düşünceler, etkinlikler, insanların bir araya gelip buluştuğu, konuştuğu, ticaret, alışveriş yaptığı mekan haline gelmiş. Hepimizin kafalarında aynı soru. Roma'yı kim yaktı?
Roma'yı kim yaktı?
Vallahi ben yakmadım.
Oğlum, Roma'yı kim yaktı dedim.
Vallahi ben yakmadım dedim müdür bey.
Evet, sorunun cevabını birazdan göreceğiz. Fakat o tarihte yakılan Roma şu an arkamda görünen antik Roma kalıntılarıydı. İmparator Nero'nun şehri yerle bir etme arzusu bulunuyormuş. Canı sıkılmış. Sonra sarhoş taklidi yapan adamlarını biraz önce gösterdiğim Roma şehrine yollamış ve Roma'yı yaktırmış. Kendisi de Büyük Roma yangınını Palatino tepesinden zevkle gülerek izlemiş ve İmparator Nero'nun kriptası şu an bulunduğum zeminin altında bulunuyor. Roma'yı kim yaktı, kim yaktı dedim. Duman çıkıyor. Roma gerçekten yanıyor. Bu sefer vallahi ben yakmadım. İmparator Neron da yakamaz. O da yatıyor mezarda. Acaba kim yaktı? Şimdi kafalarda yeni bir soru. Şu an Piazza Venezia yani Venedik Meydanı'nda bulunuyorum. Bu meydan Roma'nın turistik merkezindeki en önemli meydanlardan bir tanesi. Piazza Venezia'dan arkamda görmüş olduğunuz Kapitol Tepesi'ne merdivenleri kullanılarak çıkabiliyoruz. Ve Kapitol Tepesi'nin üzerinde Cennet Altarı Aziz Meryem Bazilikası bulunuyor. Kapitol Tepesi'ne çıkarken Piazza Venezia'dan arkaya baktığımızda tam kafamın üzerinde bir tane heykel görüyoruz. Bu heykel 2. Victor Emanuel'in heykeli. 1911 yılında bu heykel kendisine saygı amacıyla buraya yerleştiriliyor. 2. Victor Emanuel anıtının altında 1921 yılından beri iki adet ebedi alevin parladığı biliniyor. Bu alevler 1921 yılından beri sönmeden yanıyorlarmış. Ayrıca anıtın tam altında iki askerin sürekli nöbet tuttuğu meçhul bir askerin mezarının olduğu söyleniyor.
Roma'da cuma namazı için Büyük İslam Kültür Merkezi Camisi'nin önündeyim. 1996 yılında aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 17 ülkenin yardımlarıyla yapılan bu cami günümüzde hizmet vermeye devam ediyor ve Roma'nın en büyük camisi. İtalya'nın başkenti Roma'ya gelip de vatan toprağına selam vermeden gitmek olmaz. Türkiye Cumhuriyeti Roma Büyükelçiliği.